Merhaba herkese. Bugün direkt konuya giriyorum. Size sorularım var. bir. Kendinizi sık sık sorguluyor musunuz? iki. Prezentable özelliklere, iyi bir eğitime, güzel bir çevreye ve birçok başarıya sahip olmanıza rağmen neden her daim endişeli, neşesiz ya da depresif hissettiğinizi anlamak için sürekli mücadele ediyor musunuz? üç. Duygularınızı ifade ettikten veya en basit konularda bile kendinizi oldukça medeni bir şekilde hem de savunduktan sonra bile tuhaf bir suçluluk duygusu hissediyor musunuz? dört. Kurduğunuz diyaloglarda size sizinle ilgili geçmişte yaptığınız bir şey söylendiğinde yaptığınızı ya da söylediğinizi hatırlamadığınız halde özür dilemek zorunda hissediyor musunuz? beş. Ya ben çok mu alınganım acaba? Çok mu hassas biriyim? Çok mu takıyorum insanları diye sürekli kendinizi düşünürken buluyor musunuz? altı. Uzun uzadıya düşünüp doğru karar verdiğinize emin olduğunuz konularda bile geriye bakıp acaba yanlış mı yaptım ya diye kendinize sorar mısınız? Hatta belki de bu sebeple karar vermekte genellikle zorlanır mısınız? yedi. Çoğu zaman kendinizi bile savunamamanıza rağmen sevdiğiniz insanların yaptıkları hataları hem de başkalarına karşı savunup hatta kendi içinizde de bu yanlışlara bahaneler bulup o yanlışları meşrulaştırır mısınız? sekiz. Ne yaparsam yapayım başarılı olamayacağım. Hatta bence başarılı olursam o başarıyı ben pek de hak etmeyeceğim duygusu içinizde gizli gizli barınıyor mu? dokuz. Daha genç yaşlarda, daha genç bile demeyeyim, birkaç yıl önce bile daha özgüvenli, daha kararlı, daha mutlu, daha neşeli, daha umutlu hissediyor muydunuz kendinizi? on. Sevdiklerinize layık olamamak, yaptığınız iş için belki kapasitenizin yetersiz olduğunu görmek, eşinize, sevginize az olduğunuzu düşünmek, yanınızda olanları sadece yanınızda durabildikleri için bile minnet duygusu ile anmak, onlara minnet duygusu beslemek gibi kendinizi yetersiz görmek duygusu kendinizden bile saklanmış olsa da içinizde yer alıyor mu? Tüm bu duygulara ya da sadece birkaç tanesine bile bakın. Hepsi olmak zorunda değil. Eğer bu duygulara sahipseniz üzücü ihtimali size söylemek zorundayım. Çünkü sağlam bir gaslighting kurbanı olabilirsiniz. Çünkü bu saydığım özellikler Amerika'nın duygusal sağlık örgütlerinin araştırmaları sonucunda ortaya çıkan maddelerden sadece birkaçı. Ve ben de bu maddelere imzamı atarım. Bunlar sizin hissettikleriniz diyelim. Ve sanırım size göre ortada bir sebep de yok. Bunları size hissettirebilecek hiçbir olay da yaşanmadı belki de. Genelde sorunlarınız olduğunuzda sevdiklerinize, eski dostlara, akrabalara, çekirdek aileye gidiyorsunuz, koşuyorsunuz, onlarla dertleşiyorsunuz ve güvenli çevrelerde de takılıyorsunuz. Değil mi? Ve belki işte tam da yukarıda saydığım maddeleri hissettiğinizden dolayı bu tercihi yapıyorsunuz. Dışarıda kötü enerji var, kötü insanlar var diye düşünüp en güvenilir insanlara koşuyorsunuz, değil mi? Sizin derdiniz olduğunda, sıkıntınız olduğunda, başınız sıkıştığında duyduğunuz tarih kadar eski de cümleler ve size göre çok da iyi niyetli kurulmuş cümleler. Pek de bir işe yaramıyorlardır belki ama size vakit ayırıp teselli vermeye çabalamaları yetiyordur belki de size. Dediğim gibi çözüm olamasa da sözleri yanlarında durmanıza izin verdikleri için bile mutlu hissediyorsunuzdur kendinizi. Zaten ruhunuzun genel yapısı da bu değil mi? Yanında kalana şükretme ve minnet duyma duygusu sizi bu hale getirmedi mi?
O yüzden ağızlarını bile açmasalar canlarınız yanınızdalar. Ve bu da millet hastalıktan kıvranırken, Afrika açlıktan kırılırken şükretmeniz gereken bir şey tabii ki. Tabii ki diyorum. Çok kesin gibi geliyor çünkü, değil mi? Acaba bu kesin yargıya bir zamanlar biz nasıl varmıştık? Şimdi sabahları hava rüzgarlı olsa ne giyeceğimizi başkasına onaylatmadan karar veremez olduk. Bazen sizi kırmış da olabilirler teselli verirken. Açık sözlüklerle bu konuştuğunuz kişiler. Ama yüzlerine vurduğunuzda o kırgınlıklarınızı ve teselli beklediğinizde yüze vurmak için değil, sadece iyi hissetmek için konuştuğunuzda onlarla, canlarınızla, zaten yanlış hatırladığınızı da söylediler değil mi size? İş hayatı, depresif durumlar, hayat mücadelesi, B on iki vitamini eksikliği bakın. Bunlar yüzünden yanlış hatırlıyor da olabilirsiniz tabii ki. Hay Allah dediniz değil mi? Hem canım sıkılıyordu bu konuya. Günlerce kurdum boş boş kafamda. Şimdi de yanlış kurduğumu, fazla taktığımı anladım sayelerinde. Ama rahatladım mı? Hayır. Çok alıngan olduğumu biliyordum. Defalarca söylendi zaten bana bu. Ama düzeltemiyorum işte. Bir de şimdi hafızam gidiyor stresten. Yanlış hatırlıyorum her şeyi diye düşündünüz. İş yerindekiler de kızıyor ailem gibi. Peki size ne söylendiğinden çok, ne sıklıkla söylendiğinden ve nasıl söylendiğinden etkilendiğinizi ve duygu durumunuzun söylemin istikrarlı olmasına, yani sürekli olmasına bağlı olduğunu biliyor muydunuz? Örneğin yine madde madde. bir. Bu kadar hassas olmayı bırak. iki. Yo, öyle bir şey olmadı. üç. Bak son günlerde bir tuhafsın. Bence bir terapiste git. dört. Neden şakadan anlamıyorsun? beş. Ama sen de canım sürekli negatifsin. Millet aç aç. altı. Ay sen de benim ta geçen ay söylediğime taktın. Neden böyle geçmişe saplanıp kalıyorsun ki? Bir türlü atamıyorsun. Pozitif ol. yedi. Bak yine büyütüyorsun ufacık şeyi. Yine kelimesi sihirli bence burada. Giden evin olsun, araban olsun, millet aç aç. sekiz. Bana kırılmış olamazsın, abartıyorsun. Abartıyorsun bak yine, yine abartıyorsun. dokuz. Böyle hissedemezsin. Saçma çünkü. Yanlış düşünüyorsun. on. Her şeyi kafanın içinde sen kuruyorsun. Düşüne düşüne delireceksin bak. Gaslighting, narsistik özellikler sergileyen, o hep bahsettiğim toksik kişilerin kullandığı en büyük manipülatif taktiklerden biridir ve çok video yapıldı bu konuyla ilgili. Zaten narsistlerden bahsederken anlatılan çoğu kötü özellik gaslighting teriminin bir parçasıdır ve bu kelimenin Türkçesi de yok henüz diyebiliyorum. Genel olarak manipülasyon dense de başka bir boyut benim gözümde. Şimdi anlatacaklarımı kasıtlı yapan biri minnoş bir narsist olamaz çünkü. Bu işkence yöntemini hakkını vererek uygulayan birine rastlarsanız psikopat ya da sosyopat olma ihtimali çok yüksektir. Tepkilerini, ifadelerini, niyetlerini gizlemeyi başardıkları için tehlikelidir durum zaten. Elinde bıçakla ortalıkta gezmiyor. Terör saçan insanlar değil bunlar. Aslında böyle birine rastlarsanız Diye cümle kurmam da yanlış, öyle başlamam da yanlış. Çünkü rastlarsanız da rastladığınızın sosyopat, psikopat, narsist, antisosyal kişilik bozukluğuna sahip, artık adı her neyse, kişilik bozukluğuna sahip bir birey olduğunu anlayamazsınız. Bu kelimeleri kullanmayı da yanlış buluyorum aslında. Kaldı ki hekimler bile yıllarca süren diyaloglar, terapiler, gözlemler sonrasında koyabiliyorlar birçok psikolojik tanıyı. Çünkü tahlili yok bu işin. Kanda çıkmıyor oranı, değil mi? Zaten bu kişilikler psikoloğa da gitmiyor. Akıllıyı delirtip onları gönderiyorlar. Ama olur ya, yolları düşerse mecburen yine bir plana hizmet ettiğinden falan zaten içini iyice bir döküp terapi sırasında sehpada duran bir kutu mendilin köküne kıran getirip yaktıkları canları, dolandırdıkları insanları, millete attıkları yalanları itiraf edip pişmanlık içinde olduklarını söylemelerini beklemiyorsunuz bir terapiste, değil mi? Tabii ki uzmanlar da tecrübeli ve profesyonel olanlar tabii ki. Bakın o da çok önemli. Bir ara hikayelerindeki tutarsızlık, duygularını kontrol edemedikleri belki kısacık anlardaki tepkilerden anlarlar. O da zamanla, o da eğer açık verirlerse. Çok kolay olmadığını biliyorum antisosyal kişilik bozukluklarında teşhisin. Dediğim gibi tahlili yok bu işin. Bir hasta bu kişilik bozukluğuna sahip olmadığı halde iyi niyetli de olsa, durumu düzeltmek için bile terapiste gitse, olayları fıtratındaki algı yanlılığından sebeple kendi perspektifiyle kendini kayırarak anlatır çünkü. Ve insanlar kendilerine yalan söyleyebilen ve o yalana da koşulsuzca inanabilen tek canlı türüdür. Konuşan tek canlı türüyüz diye çok övünüyoruz. Buna da övünelim. Övünesi bir şey değil çünkü. Mesleği kötülük olan insanlar sizce iyiden daha iyi, iyi taklidi yapmaz mı? Bu arada birilerini iyi niyetine inandırmak, meslek dediğim. Rol yapmak, maske takmak, neyin taklidini yapıyorsa onu abartmak. Ha bu arada tek yetenekleri de bu değildir tabii. Gerçekten iyi olan birini kötü göstermek de özel yetenekleri arasındadır tabii ki. Sadece kendilerini iyi göstermek onlara bir şey kazandırmaz ki bu baş koydukları yolda. İyiyi kötü göstermezlerse dürüstü yalancı, parası olanı dolandırıcı, yeteneği olanı kopyacı, aklı olanı deli, erdemi olanı toplum için tehlikeli, ellerine bir şey geçmez ki. Başkalarının sahip olduklarını onlardan almadan bir şeye sahip olamazlar yani. Hazırı, kolayı, başkasına ait olanı severler çünkü. Üretmek, yorulmak, emek vermek, hak yememek gibi bir dürtüleri yoktur, olamaz da. Hiç mi yok diye sorarız ya biz Türkler, olmadığına inanmak istemediğimiz şeyler için yok kalmadı dendiği zaman bize bir umutla belki, umut çok önemli çünkü. İşte o umutla bile sorsanız içim acısa da doğruları söylemeliyim size. Fabrika ayarları böyle bu insanların. Pişmanlık, merhamet ve vicdan yok. Yani konuşarak, sevgiyle, anlayışla, çocukluk travmalarını dindirmeye çalışmakla, kimseden göremedikleri sevgiyi koşulsuz vermekle düzelmezler.
Ha, düzelmiş gibi görünürler. Beni kimse böyle sevmedi ya diye sizi över dururlar da. Mutluluktan kafaları tavana bile vurur. Alacağını alana ya da alamayacaklarsa da alamayacaklarını anlayıncaya kadar ama. İşsizim diye kıvrandıkları ve söylendikleri için onlara bir yandan çaktırmadan maddi destek olurken bir yandan da sizden aldığı destek sebebiyle onuru kırılmasın size karşı daha fazla diye ya da işsiz olduğundan, yaşadığı depresyondan kurtulması için ama sonuçta iyi niyetlerle tüm tanıdıklarınızı seferber edin mesela ve iş bulmaya çalışın ona. Hatta bulun Allah aşkına. Böyle bir insan işsizim diye ağlar, parasızım diye sızlar, destek olmanızı sözle söylemediği halde içinde bulduğu durumu gözünüze soktuğu için siz de görüp acıyıp destek olduğunuzda da onurlu ve gururlu davranıp düştüğü durum sebebiyle biraz daha ağlayıp teklif ettiğiniz destek sebebiyle sizi özür dilemek zorunda bile bırakıp ama desteği de sağlama alıp bir gün iş bulunca fazlasıyla ödeyeceğim, seni kraliçeler gibi yaşatacağım, pırlantalara boğacağım diye ağlayan bu insana Allah aşkına, Luka hapşırdı, Allah aşkına bir iş bulun ne olur. O işe sizin tam zamanlı bir işiniz olduğu halde onun yerine süper kahraman pelerininizi, bu kez ütüsüz olacak ama çok vakitsizsiniz çünkü, kuşanıp siz gitmezseniz sonunda benden ilgin değilim. Ve bir ara mutlaka onun için bulduğunuz ve sizin gittiğiniz iş için ondan özür de dileyeceksinizdir. O aşamaya geldiğinizi hissederseniz eğer benim için adım adım aşamaları not alın. Ne olur çok sevinirim. Çünkü o noktaya nasıl geldiğini anlayabilen veya anlatabilene henüz rastlamadım. Sakın ben hayatta yutmam bu numaraları, bu oyunları demeyin. Neyi yuttuğunuzu bilmediğiniz için bu durumlarda büyük konuşmak başka durumlarda olduğu gibi çok anlamsızdır. Hayatta yemem ben o bayat numaraları dediğiniz tam o anda belki de midenizdeki yanmanın sebebi öğle yemeğinde iştahla hüplettiğiniz tantuni değil de sabah aç karnına yediğiniz glutensiz, şekersiz, tuzsuz ama oldukça zehirli bir kase gaslighting'tir. Gaslighting ifadesi son yıllarda dilimize pelesenk oldu diyebilirim. Bu ifade özet olarak seçilen kurbanın kendi akıl sağlığını sorgulamasını sağlama amacıyla uygulanan belirli bir duygusal manipülasyon yöntemi. Sözlük karşılığı bu. Bakın amaç karşısındakini delirtme. Bazen bu delirtme ana amaç da olabilir ya da bir başka amaca doğru ilerlerken yol üzerinde de birinin aklını kaçırmasına sebep olunabilir. Ara amaç yani. Yöntemi çok manipülasyonun aslında. Bir de manipülasyon deyince havalı oluyor sanki. Şerefsizliğin, omurgasızlığın demek daha doğru sanki ama bugün konumuz aklınızdan şüphe ettiren ve sonunda da şüphelerin gerçek olmasını sağlayabilecek kadar etkili bir yöntem. Neden biliyor musunuz? Azar azar yapılıyor çünkü. Hissettirmeden. Hatta son kitabımda ön sözde sanırım yazdığım bir paragraf bunun tam karşılığı bence. Şöyle diyorum bakın paragrafta. Artık tek bir kuş tüyü koysalar avucuma sanki ezilecektim altında.
Zaten hep kuş tüyleri verirlerdi onlar bana. O kadar çok vermişlerdi ki ama gülle kadar ağır geliyorlardı ruhuma. İşte yine niteliksiz ama nicelikli yaşanmışlıklarımın varamamıştım farkına. Bir defa da ezilseydim eğer ağırlığını hemen fark edebileceğim kallavi bir güllenin altında bu kadar zorlanmazdım sanırım yaşananların failini ve sebebini bulmakta. Ama gülle kadar ağır kuş tüyleri vardı her yanımda. Ne verdikleri anı hatırlayabilirdim ne de verenleri. Yıllar sonra bir sabah gerçeklere kanter içinde uyandığımda. İşte azar azar, kısa kısa, gizli gizli, eldiven ve maske takılarak yapıldığından düştüğünüz duruma sebep olanı görmezsiniz bile dibinizde dursa da. Hatta bakın gaslighting kelimesinin de çıkış hikayesi buna bir delil. Kısacık bahsedeyim çünkü çok bence güzel bir hikaye. Metafor son zamanlarda popülerlik kazanmış gibi görünse de değil. Sanırım İngiliz tiyatro oyunları yazarı Patrick Hamilton'ın bin dokuz yüz otuz sekizde sahneye koyduğu Gaslight adlı tiyatro oyunundan esinerek literatüre girmiş bir terim bu. Sonra filmi de çekildi hatta iki kere. Ben filmini izledim. Gaslight, gaz lambası, gaz lambası ışığı demek ve durumla ne alakası var diyeceksiniz. Hemen anlatayım. Oyunda bir adam gül gibi karısını halüsinasyon gördüğüne inandırmak için evlerindeki birkaç küçük eşyayı saklayarak ya da yerlerini değiştirerek manipüle ediyor. Ve karısı yatak odalarında bulunan gaz lambalarının teker teker kaybolduğunu fark ettikten sonra endişesini tabii ki kocası olacak namussuz anlattığında adam da karısına kafayı yedi yazık tadında davranıyor. Halbuki kadıncağızın yazık kocasının sırf kendisinin servetine bir an önce konabilmek için kasıtlı olarak onu bir akıl hastanesine yatırmayı planladığından haberi bile yok. Hep derim ya, kötülük yapan, niyetini açıkça anlatan bir tabelayla dolaşmıyor ki ortalıkta. Sonunda kadın haklı olarak eşinin gördüğünü söylediği ama kendisinin göremediği eşyalar sebebiyle kendi aklından şüphe etmeye başlıyor. Ay, resmen anlatırken sinirleniyorum. Ve kocasına onaylanmak için anlattığında yaşadıklarını ya da soru sorduğunda yavaş yavaş küçümsemeye, alay etmeye, hatta kızmaya başladığını da görüyor ve bu yüzden gerçekle olan bağlantısını tamamen kaybediyor. Bu arada kocası bunları yaparken iyi niyetle yaptığı hissini de veriyor. İşin sırrı bu zaten. Delirdin, tedavi gör dediğinde örneğin eşine düşünceli bir adam gibi görünüyor değil mi? Ve bu oyun yayınlandıktan sonra çok etkili olduğu için iki tane de filmi çekildi diyorum ya. Bu oyunun hikayesinin ilhamıyla günlük yaşamlarında yaşadıkları böyle benzer koşulları veya zihinsel süreçleri kolayca tanımlayabilmek için gaslighting terimini kullanmaya başlıyorlar. Gaslighting'e uğradım ben de diyorlar. Çünkü tek kelimeyle anlatılması nihayet mümkün oluyor bu çok sık yaşanılan ama anlatılamayan karmaşık duygu durumunun. Yaşamayanın da anlaması çok zor olan bir durumdur. Zaten yaşayanın anlatması bu kadar zorken yaşamayan nasıl anlasın ki? Tekrarlayan ve aldatıcı ifadeler ve çok ince tekniklerle gerçekleştirilen kademeli bir beyin yıkama prosedürü bu. Kurbanın güveni sağlamak için bu arada bu döngü genellikle kısa süreli ama çok yoğun bir aşkla, sevgiyle başlar. Peri masalı ortamı yaratılır.
Kurbanın ayakları yerden kesilir ve kesildiği anda zaten yere şimşek hızıyla indirilir ama zavallı kurbanın aklı havada kalmıştır ve orada da kalacaktır. Çoğunlukla romantik ilişkilerden örnek veriliyor ama gaslighting aslında birçok arkadaş ve aile ilişkisinde de yoğunlukla yaşanan ve fark edilemeyen bir istismar türüdür. Sevgilide gösterilen dikkat, sürekli nabız yoklama teşhisi aslında kolaylaştırır. Ama eski dost ve kutsal aile fenomenleri pek de sorgulanmaz değil mi? Ayıp çünkü. Ve bu sebeple etkileri aşk sancılarından da daha büyüktür. Çünkü daha uzun süreli de maruz kalınabilir. Araştırma yaparken Amerika Ulusal Aile İçi Şiddet Hattı resmi belgesine baktım. Gaslighting yönteminin de beş temel stratejisi varmış. Bunları anlatayım çünkü ben okurken bana çok tanıdık geldi, size de tanıdık gelecektir. bir. Geri çekilme ve çok sıradan, çok sık gördüğünüz davranışlar, emin olun. bir dedim, geri çekilme. Kurbanı dinlememe, umursamama ya da hiçbir şey anlamamış gibi davranma durumu. Tek başına bu yeter zaten insanı delirtmeye. Beni delirtir çünkü. Kasıtlı yapıldığını anladığında kurban, ki çok geç kalmışlığın da farkına varıyordur o sırada. Aa, aptal değilmiş, kötüymüş duygusu verdiği zaman sebebiyle insanı delirtmeye yeter. İkinci madde, karşı koymak. Kurban ne derse desin alttan alttan ya da üstten üstten aksini savunmak. Kurban ne kadar kıvama geldiyse ve uzun zamandır manipülatörün kuklasıysa alttan alttanlara çok gerek kalmaz. Üstten üstten açık açık yalanlarlar kurbanı. Noterden imzalı, mahkeme onaylı belgelerle de sunsa kurban tezini, düşüncesini hiç işe yaramaz. Başta kamera şakası sanabilir kurban ama sonra bir şey sanmaya mecali kalmadığında mühürlü, imzalı, hükümet onaylı delillerini bile buruşturup çöp sepetine atar. Karşısındakine inanır. üç. Engelleme ve yönlendirme. İstismarcı olan taraf bir tartışma sırasında işine gelmeyen bir konuyu değiştirdiğinde ya da çarpıttığında karşı taraf da henüz tam bir zombi olmamışsa içindeki o azıcık enerjiyle bunu yüzüne vurduğunda o vuranın, yüze vuranın konuyu değiştirmeye çalıştığını iddia etmek. Projeksiyon yani. İşte engelleme, yönlendirme, projeksiyon falan diyorum ama sanırım bizim buralarda bunun tam karşılığı zeytinyağı gibi üste çıkma durumu. Ve bu şekilde, yani bu cümleyle zeytinyağı gibi üste çıkmayla siz eminim çok daha iyi oturttunuz kafanıza ve ne kadar çok yaşadığımızı anladınız değil mi? Dördüncü, benim çok taktığım bir şey bu. Önemsizleştirme. Fail, mağdurun gereksinimlerini veya duygularını az gördüğünde diyor, raporda diyor.
Bu bence günümüzün hastalığı, biliyor musunuz? Her şeye şükretme modası başladığından beri derdini anlatmaya utanır oldu dertli insanlar. Çünkü teselli adı altında takma kafana tokadan başka bir şeye cevabı veren ermişler, insanlara bir de başkalarının sorunlarını anlatıp ya senin asıl bırak, asıl şu adam ne yaşamış diye anlatma dürtüsüyle yaşıyorlar ya. Akıl almak, teselli duymak, bir şeyler duymak, onaylanmak isteyen kişi derdine dert ekleyip evine dönüyor ve sonra o dertlerini anlatamaz duruma geliyor çünkü böyle insanlar yüzünden. Gizli depresyon yaşayan bir topluma evriliyoruz zamanla ve dertlerinizi, travmalarınızı küçümseyen bu insanlar yüzünden ben ilk terapistime iki sene önce kırk beş yaşındayken gittiğimde daha ilk sorusu, ilk on dakikada zaten niye dertlerinizi bu kadar küçümseyerek anlatıyorsunuz dediğinde şok oldum, biliyor musunuz? Neden küçülterek anlatıyorum? Çünkü benim derdimi ben anlatırken başkaları küçültmüş kaldı ki o yüzden terapiste gidiyorum. Ve ben kendi derdimi utanıp terapiste küçük anlatıyorum, düşünsenize. Çünkü konfor alanları olan hüzünlerini kendilerine konfor alanı olarak yaratıp, yani bir dertleri var. Aslında o dert tek konuşma ihtimalleri, dertleşme ihtimalleri insanlar o derdi anlatıp anlatıp kırk senedir anlatıp teselli bekleyen insanlar sizden, sizin derdiniz olduğunda kendi dertlerini tekrar anlatıp sizin derdinizi, bak benim derdim senin derdini geçti şeklinde davrandıkları için ve sizin derdinize bir süre biçiliyor. Siz onların derdine süre biçemiyorsunuz. kırk yıldır dinliyorsunuz çünkü. Bu arada derde küçük de olsa büyük de olsa süre biçilmemeli zaten. O kıçı kırık dertlerini dinlersiniz insanların. Dinlenmelidir dert denilen zaten. Çıkarmaya da çalışırsınız. Size bir zararı yoktur. Siz bir insana yardımcı oluyorsunuzdur. Ama o kıçı kırık dertleri bile bu kadar iştahla dinleyip çözmeye çalışırken, onlarla birlikte üzülebilirken, o çok uzun süredir dinlediğiniz kişi sizi dinlemeyince şok geçiriyorsunuz, değil mi? Ama o kadar inanmışsınız ki, o kadar uzun süredir hayatınızda ki siz de aslında şok geçirmekten ziyade kendi derdinizi de küçük görüyorsunuz. İşte bu insanlar yüzünden doktorumun ilk sorusu bana ne kadar acı, değil mi? Neden dertlerini bu kadar ufaltarak anlatıyorsun? Oluyor. Ve bu tür insanların zaten derin boşluklarını kapatabilmeleri için çok miktarda dedikodu malzemesine ihtiyaçları vardır. Acınız da birazcık uzun sürse dedikodu malzemesi olur onlar için. Güzel bir kaynaktır yani. Gider ayak onlara güzel bir kaynak da sağlamışsınızdır. Çünkü bu insanlar hayatınızdan sizin ikinci ya da üçüncü dert anlatışınızda çıkacaktır. Böyle insanları, derdinizi küçümseyen insanları da lütfen hayatınızdan çıkartın. Ama herkes böyle gün, herkes gidiyor derse herkes gitsin. Zaten onlar yoktular. Burhan Altıntop diyordu ya Avrupa'ya kadar ben aslında yoğum. Yoktular işte. Ve o yüzden olmayan insanları çıkartmaktan imtina etmeyin. Beşinci maddeye geliyorum. Unutmak ve inkar etmek. İşte delirten madde bu bence. Manipülatör gerçekte ne olduğunu unutmuş gibi davranır. Veya daha önce kabul ettiği bir şeyi reddeder. Şaka gibi. Bunu örnek vermek isterdim ama hangi birini seçeyim dedim. Çünkü kırk yedi yıl boyunca hayatımın böyle geçtiğini son üç yılda anladım.
Son üç aydır da böyle geçmesine izin vermeyeceğimi anladım. Psikiyatristime, doktorlarıma, arkadaşlarıma WhatsApp mesajları göstererek, deliller sunarak olayları anlatmaya başlamıştım. Ve neden böyle olduğunu sorduğunda doktor, çünkü bana en yakınlarım bile inanmıyor, o yüzden hep delillerim vardır benim diyen bir insan haline geldim. Seni aradım, neredeydin diyen belki bir yalancıya, ekran görüntüsü vallahi aramadım beni diyen bir insan haline geldim. Karşı taraf yalan söylerken siz kendi doğrunuzu ona ispat etmek istiyorsunuz. Onun yalancılığını bile düşünmüyorsunuz. İşte doktor bana ne gerek var ki ben size inanıyorum, bunları ispatlamaya gerek yok ki Nilgün Hanım dediğinde anladım. Ben ne desem yalan zanneden bir ailenin çocuğuydum. Ve sonra onu da anladım. Ben ne desem doğru olduğunu biliyorlardı. Sorun yapı olarak kendi yalanlarını sürdürmeleri ya da bir an için boşluğa gelip kabul ettikleri şeyleri kabul etmeyip üç gün sonra yo öyle bir şey olmadı diyerek üç yabancı dil bilen, yirmi sene kariyer yapmış, beş kitap yazmış çocuklarını galiba aklımı oynatıyorum diyecek duruma getirebiliyor insanlar işte. Çünkü sevgi garip bir şeydir. Sevmeye yeteneği olması gerekir insanın. Severseniz eğer her yanlışı meşrulaştırabiliyorsunuz. Bunu belki elin adamına yapmazsınız. Bu yüzden de akıllandık zannederiz. Ben öyle zannettim. Ama eski dosta, aileye, akrabaya sonsuz, sınırsız açıyoruz kapılarımızı. Ya onlar da aynı hayatımıza giren, çıkardığımız adamlar gibi dilleri güzel, sözleri güzel, çok vaatte bulunan, harekette ortada hiçbir şey olmayan ama el alemin adamına kızıp kapıya koyabiliyoruz ama, ama bunu aileye ve eski dosta çok yapamıyoruz. Aileye kızmak, aileyi irdelemek, Allah'ı sorgulamak gibi geliyor insanlara. Zaten bu durumu sorgulamak zorunda kalmayın. Gerçekten tek dileğim olabilir tüm insanlar için. Bu dünyadan ya onlar ya da siz bunu sorgulamaya gerek kalmadan, sorgulatacak olaylar yaşamadan göçüp gidin, hiç bilmeyin. Çünkü ölüm acısından daha kötü bir şey varmış. Ölümünden çok korktuğun insanların yaşarken öldüklerini görmek, değil mi? Derler ya, ayrılıklarda belli olur insanların karakteri. İşte bu durum anne de olsa, abla da olsa, baba da olsa çok değişmiyor inanın. dokuz ay karnında taşımanın ve sizin için sevinip sizin için ağlamanın çok önemli özellikler olduğunu zannetmeyin. Söz dışında yapılan ne var ona dikkat edin. Dostlardan da, akrabalardan da, arkadaşlardan da ne zaman iyi, ne zaman kötü olacağını anlayamayacağınız diken üstünde yanında durduğunuz, yürüdüğünüz, bugün hangi tarafıyla karşılaşacağım acaba diye ruhunuzu asker gibi hazır tuttuğunuz, onlar benim ailem işte böyle kabul etmek gerek, yaşlar falan demeyi erdem sandığımız sürece hem toplumun hem ailenin kölesi ve kuklası olarak kendi istediğimizi yaptığımızı sanıp başkalarının şekillendirdiği heykellerden, hatta heykel bile değil, kolay şekil alır diye ortaya çamur olarak bırakılmış, hayatı yanlış insanları doğru sanarak ve yanlışları meşrulaştırarak koca bir ömrü harcayan insanlar olarak yaşamaya devam ediyoruz. Ortaya çıkarılan bir potansiyel varsa mucize sanırız onu.
Çünkü biz çaresizlikten mucizelere inanmış insanlarız. Şaşırıp bakarken siz o mucizeye arkanızı döndüğünüz anda kalan potansiyeli ortaya çıkarmayın, çamurken seramik falan olmaya kalkışmayın diye hızla yoğrulmaya devam edersiniz. Ve sizin için bir şeyleri başarmanın neden bir sürpriz olduğunu ya da belki de çok da hak etmediğinizi düşünür durursunuz. Belki de kazandığınız neyse artık paralar, başarılar, haklar sayesinde tutumunuz yüzünden insanlar tevazu gösterdiğinizi de sanır. Ama siz tevazu kelimesini bilmezsiniz ki. Aksi yaşanmamış, tersi yaşanmamış hiçbir duygunun farkına varılmaz çünkü. Acı çekmeden mutluluk anlaşılmaz ya. Hep mutluysa bir insan o duygunun adı olmaz. Onun için hep tevazu göstermek zorunda kaldıysa bir insan bebekliğinden beri zekasını, kapasitesini, yeteneğini belki terapistinden bile gizlemeye kalktıysa, tek hayali biraz daha aptal olmak, biraz daha beceriksiz olmaksa, dikkat çekmemek için ne yapsam acaba diye sürekli düşünmekse yaşadığı tevazu değildir. Yaşadığı başkalarının duygularının ondaki zuhrudur. Kim ne isterse o olur ve ne yazık ki çoğumuz kim ne isterse oyuz. Bunu iki kitap önce de söylemiştim. Bu sebeple bari sizin için iyi şeyler isteyenin yanında olun ki oluşamayan kimliğiniz, tanımadığınız kişiliğiniz biraz iyilik görsün. Bu gaslighting konusunun birinci bölümü olsun. Anlatacak çok şey var ama dördüncü kitabımda demiştim. Onunla bitireyim ilk videoyu. Akıllandım artık şimdi daha dediğim bir kitabın ismi. Orada diyorum ki onlarla konuşup anlaşılamamaktan ve anlayamamaktan delirmektense kendi kendime konuşur, ağız tadıyla deliririm, değil mi? Öpüyorum size. Devam gelecek bunun çünkü bitmedi anlatacaklarım.